TÜRKAN ŞORAY 25 Haziran 1945 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Halit Şoray devlet yollarında memur, annesi ev hanımıydı. Rami Taş Mektebi'nde başladığı öğrenimini Feriköy İlkokulu'nda tamamladı. Ardından Fatih Kız Lisesi orta bölümünü bitirdi. Sinema oyuncusu olan ev sahipleri Emel Yıldız'la birlikte gittiği film setinde Türkan İnanoğlu'nun dikkatini çekti ve İnanoğlu, Köyde Bir Kız Sevdim filminin başrolünü ona verdi. Ardından yeni teklifler aldı. Basının da dikkatini çekti ve sinema dergisine kapak oldu. Ses, Artist, Büyük Gazete gibi magazin dergilerinde de yer aldı. 1960'larda Yeşilçam sinemasında Fatma Girik, Hülya Koçyiğit, Filiz Akın ve TÜRKAN ŞORAY gibi dört büyük kadın oyuncu vardı. Şoray, bu dörtlü içinde yönetmenlik de yapmış olan tek oyuncuydu. TÜRKAN Şoray'ın Türk sinemasının en güzel resim veren oyuncusu oluşu, tip olarak da Türk kadınını yansıtması, halkın içinden gelmesi, zor koşullarda büyümüş olması onu halka daha yakınlaştırdı. Türkiye'nin en sevdiği Balıkçı Azize karakterlerinden biri.
Alın şunu elimden yahu! <laughs> Ben doğru dürüst şarkı markı bilmem ki! İsteriz! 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 Biz arkadaşlarla balıkçılık yaparız. <laughs> Balık satarken ekmek parası davasına söylediğim bir şarkı var. Sizin gibi hanımlara, beylere göre değil. İsteriz! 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 Madem istiyorsunuz, o şarkıyı söyleyeyim size. Günah benden gitti.
Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh oh mini kız. Onu gece mi aldın, onu gece mi aldın? Kalkan balığına bakın usta keseri gibi. Kalkan balığına bakın usta keseri gibi. Arkası kamburlaştı. Oh oh Azize, eşek seferi gibi, eşek seferi gibi.
Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysana. Bir kilodan ne olur? Oh bey amca, 3-5 kilo alsana, 3-5 kilo alsana. Lüferlerimi yiyen su içer kana kana. Lüferlerimi yiyen su içer kana kana. Ben satıyorum diye. Oh oh teyzeciğim, ne kızıyorsun bana, ne kızıyorsun bana?
Köçeklik kanında, ne olacak?
Hamsi kurban o göze, ne bakarsın denize. Hamsi kurban o göze, ne bakarsın denize. Atarlar sana olta. Oh oh güzel kız, alırlar seni yüze, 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 alırlar seni yüze.
Türk sinemasında hiçbir kadın oyuncu onun gibi çevresinde yaygın bir etkinliğe sahip olmamıştır. Bu özellikleriyle sinemamızda farklı bir yer açtı ve kendine öteki kadın sanatçılara da örnek oluşturdu. Sinemada en yüksek fiyata sahip oluşu, en çok aşık olunan kadın oluşu, kendine özgü yasaklar koyuşu, her rolün altından başarıyla kalkması, farklı güzelliği, bir sultan, bir efsane oluşuyla ve diğer yönleriyle sinemadaki yerini de pekiştirdi. En güzel filmlerinden biri olan Selvi Boylum Al Yazmalım'da oynadı ve bu filmle en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. 2000 yılında çevirdiği ve Şener Şen'le oynadığı İkinci Bahar adlı televizyon dizi filmiyle çok büyük başarı elde etti. Birkaç dizi filmde daha oynadıysa da fazla uzun sürmedi. 2004 yılında oynadığı Mürüvvetsiz Mürüvvet son oldu. 1973 yılında kendi adını taşıyan bir ilköğretim okulu yaptırarak eğitime katkıda bulunan Şoray çok sayıda ödül kazanmıştır.